Yeniden merhaba. Bugün ortaokuldaki çocuklarımızın okuyabileceği kitaplardan bir seçki oluşturduk. Bugünkü yardımcım sevgili kızım, ilk göz ağrım Zeynep Berra. Evet Zeynep Berra. Bugün ilk olarak neden bahsedeceğiz? Çok güzel bir seriden bahsedeceğiz. 5 kitaptan oluşmakta. Zeynep Berra, sen bu kitapları okudun. Nasıl kitaplar?
Çok güzel.
Neden bahsediyor?
Türkçeyi düzgün kullanmadan bahsediyor.
Evet, Türkçeyi düzgün kullanmaktan bahsediyor.
Bahsediyor.
Bunlardan bir tanesi Cool Olma Kendin Ol adıyla. Bir diğeri,
Şurada ne için olduğu da şurada yazıyor. Yabancı kelime.
evet, yabancı kelime kullanımıyla ilgili olduğu üst kısımda belirtiliyor. Yine Hani Derler Ya adlı kitap Türkçe özgü ifadelerden bahsediyor. Sizin orada ne diyorlar? Yöresel kelimelerden bahsediyor. Anlatım bozukluklarından bahseden ise Siz var ne demek şeklinde. Sıkça yapılan imla hatalarını da Hatalıysam Söyle adıyla oluşturmuşlar. Yazarımız Süleyman Ezber çok güzel bir seri oluşturmuş. Kendisine teşekkür ediyoruz burada. Evet Zeynep Berra, ikinci kitabımız nedir?
Matilda.
Matilda. Dünyaca tanınan yazar Roald Dahl'ın çok güzel bir kitabı Matilda. Bu kitap annesiyle ve babasıyla yaşayan Matilda adındaki bir kızın yaşadıklarını anlatıyor.
Hı hı.
Nelerden bahsediyordu Zeynep Berra?
Şimdi Matilda çok akıllı bir kız ama annesi ve babası onu okula götürmüyorlar.
Evet.
Ve insanları dolandırarak geçimlerini sağlıyorlar. Matilda da okumak istiyor ve Matilda'nın hikayesini anlatıyor.
Evet, bu kitap 34. baskıyı yapmış. Can Yayınlarından çıkan bir kitap. Okunması gerekir demeyeceğim ama okuyunca çok zevk alacağınız bir kitap olduğuna emin olun. Sırada hemen hemen her kitabını okumuş olduğum, bizim yaşımıza uygun Zülfü Livaneli'nin, büyük sanatkar Zülfü Livaneli'nin Veda adlı, Arkadaşıma Veda adlı kitabı. Bu kitapta nelerden bahsediyordu Zeynep Berra?
Mustafa Kemal'in arkadaşı Salih Bozok'un Mustafa Kemal'e hikayesini anlatıyor.
Evet, anılarından bahsediyor.
Salih Bozok'un oğluna yazmış olduğu bir mektuptan.
Yola çıkarak yazılmış bir kitap. Şimdi de dünya edebiyatında en bilinen kitaplardan birisi olan Şeker Portakalı, Vasconcelos'un kitabını sizlere takdim ediyoruz. Bu kitapta nelerden bahsediyordu Zeynep Berra? Hatırlayabiliyor musun?
Pek hatırlamıyorum ama bir tane çocuk var.
Evet.
Çok fakirler. Ve onun bir tane portakal ağacı var.
Evet.
Onunla onun, yani çocukla portakal ağacının hikayesini.
Evet. Zeze'nin, kahraman Zeze'nin Brezilyalı yazar tarafından oluşturulmuş Zeze'nin yaşadığı o yoksulluk, acı ve bir yandan da ümit dolu hikayesini bu kitapta bulacaksınız. Çok sürükleyici ve güzel bir kitap. Sırada Süleyman Bulut'un 101 Atasözü, 101 Öykü adlı çalışması var. Bunun bir başka kitabını daha sizlere yine ilerleyen zamanlarda tanıtacağım. Bu kitapta 101 tane atasözünün 101 tane öyküsü var.
Hı hı.
Zeynep Bera bunu da okumuştu.
Evet, okumadım. Deyimini okudum.
Ha, bunu okumamış. Evet, okumamış. Okumalısın biraz önce canım benim. Hemen okumak lazım. Evet. Şimdi videomuza ilk kitabımdaki Kaçmak Gerek Bu Şehirden kitabımdaki o kitaba adını verdiğimiz şiirle tamamlamak istiyorum. Kaçmak gerek bu şehirden ıssızlığa, arkama bakmadan, humarsızca bırakıp zamanı kendine ve hiç duymadıklarınla bu aşkı sana bırakıp kaçmak gerek bu şehirden. Çay bardağında bırakılan dem kadar koyu gözlerine son kez bakamadan, saçlarındaki alev rengine yanamadan bir kez, dudaklarındaki sıcaklığa dokunamadan gitmek, hatta kaçmak gerek bu şehirden. Sen bilmeden almak bütün yolları, bir yanıma yalnızlığı, öbür yanıma sensizliği, cehennem misali sardığın bedenimi alıp gitmek bu şehirden.